Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi Clio'muzla birlikteyiz. Bugünkü problemimiz Clio'nun L P G dolum ağzının bir kapağı var. Şu şekilde bir kapak gördüğünüz gibi. Tabi yıllardır sök tak sök tak fazla sıkıldığı zaman falan burada gördüğünüz dişler yalama oluyor. Benim de aracımda da aynı problem var. Gazı dolduruyorum, kapağını güzelce sıktırıyorum, bir sıkıntı yok. elli beş kilometre, beş kilometre herhangi bir mesafe gittikten sonra bir bakıyorum kapak açılmış, sallanıyor böyle. Bir açtım, bu ilk üç diş yalama olmuş, fazla sıkılmaktan veya artık malzeme gevremiştir bilmiyorum. Bu L P G kapağının değiştirilmesini sizlere göstereceğim. Bunu internetten aldım. İki tipi varmış. Bir ince diş, bir de kalın diş olarak. İnternet satıcısına sordum. Benim aracımda L P G Vicars dolum kapağı var diye. O da bu sizin için uygun olan diye bana iki adet gönderdi. Benim aracımda L P G kapağını açtığınız zaman kaybolmasın diye bir askı yapmışlar. Bunda o askı için delik yoktu. Ben de buranın çizimini yaptım. Bir parça öğrettim. Şurada bir delik var. Yani bunu da yapıştırdım. Bunu da buraya geçirip yapıştırdım. O yüzden bir problem olmayacak. Şimdi eskisini sökelim. Dişine bir bakalım. Daha sonra bunu da yerine monte edelim ve videomuzu sonlandıralım. L P G dolum ağzının kapağının değiştirilmesi dediğim gibi. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler şimdiden. Benim aracım da sağ tarafta bulunuyor. Bakın şurada. Bakın direkt asılmayla geldi. Bakın sıkıyorum. Sıkıyorum ve asıldığım zaman geliyor. Gördüğünüz gibi ilk üç diş yalama olmuş. Hiç diş yok. Gördüğünüz gibi böyle bir şeyle bağlı. Şuradaki vidayı söküp bunu bir dışarı alalım. Nerede? Şuradaymış. Üzerinde bir tane yıldız vida var.
Dişlerini bir tak bir dene önce oluyor mu?
Tabi. Bakın şu şekilde bir vida. Kapağımız bu şekilde. Bakın şurada Vicars yazıyor. Burada da delik var. Benim aldığımın o kısmı çok inceydi. Delik yoktu. Ben dediğim gibi buraya bir tane parça uydurdum. Şu şekilde dişleri de birebir uyumlu. Ama yine de bir deneyelim. Evet bakın sıktım. Mis gibi oldu. Evet, yapıştırdığım zannettiğim yerde yapışmamış. <laughs> Evet, bu şekilde. Bakın orijinal hali bu şekilde. Ben bunu buraya getirip böyle taktım. Civata sabitleyiciyle yapıştırmıştım. Civata sabitleyici yapışmamış. Önemli değil. Hızlı yapıştırıcıyla yapıştırırım şimdi. Peki bunun önemi nedir? Yani ne olacak ufacık parça. Şimdi bakın bu neyi gizliyor? Şurada bir tane çelik bilye var. Bakın tam şurada. Tam şurada bir tane çelik bilye var. Tam şurada. Tırnağımın ucunda. O bir Yayla birlikte yerine sabitlenmiş durumda. Yani aslında bir subap, sibop vazifesi görüyor. Siz tabancaya basıp gaz bastığınız zaman çelik bilye içeri giriyor ve gaz akışı tamamlanıyor. Tabancayı çektiğiniz zaman bir yay bilyeyi ittiriyor ve deliği tıkıyor. Bu şekilde bir çalışma prensibi var. Bu şekilde içerideki gaz dışarı çıkamıyor. Siz bunu açıkta bırakırsanız çelik bilye zamanla korozyon meydana gelecektir veya yapıştığı yüzeyde, oturduğu yüzeyde bir korozyon meydana gelecektir veya herhangi bir parça kaçacaktır, bir şey olacaktır. Oradan sürekli gaz kaçırır. Tanıdıklarımın başına geldi, araba sürekli fısır fısır gaz kaçırıyordu. L P G'de biliyorsunuz yanıcı patlayıcı bir madde. Araba havaya uçar yani. O yüzden <laughs> önemli bir parça. Ben şimdi şunu güzelce bir yapıştırayım. Ondan sonra yerisini yerine geri monte edelim. Evet, şimdi tekrar yapıştırıyorum. İnternette L P G dolum ağzı kapağı diye yazarsanız rahatlıkla bulursunuz. Benden link isterseniz ben gönderirim. Ancak arabanıza uyumlu olmayabilir. O yüzden kesinlikle satıcıyla görüşmeden almamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi güzel bir şekilde buna yapıştırıcıyı sürelim. Bu zaten Japon olduğu için anında donacaktır. Evet. Bu kadar basit. Tamam. Az bir şey bunun donmasını bekleyip vidasını yerine takacağız. Bakın bu şekilde benim iki tane yedeğim var. iki bin yirmi beş Şubat ayındayız. İki tanesini kırk dört liraya aldım. elli lira gibi de bir kargo ücreti tuttu. Bunu da söylemek isteyeyim. Vidasını da dışarıda bir sıkayım.
Fazla sıkarsan ona da gelir.
Evet. Evet. İkisine de dişini açtırdık. Şunu takıyorum.
Kurumuş mu?
Kurumuş. Evet. Bakın. Bu şekilde oldu. Hem de emniyetli. Düşüp etmez. Yerine de takıyorum.
Bitti. Bu kadar basit. Bu işlem bu kadardı. Bazılarında şu kısım uzun geliyormuş. Uzun olduğu için sıktığı zaman bilyeyi içeri ittirip gaz kaçırmasına sebep, sebep oluyormuş. Belki bazılarının kesilmesi gerekebilir. Dediğim gibi satıcıyla görüşmeden, danışmadan almamanızı tavsiye ediyorum. Bu videomuz bu kadardı. L P G dolum ağzı kapağını değiştirdik. Aynı zamanda oraya askılı tipinden de yaptık yine. Bu video bu kadardı dediğim gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım.